Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, Umut Kırkan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar EA FC 24'te Premier Lig'den her takımdan bir oyuncu alma challenge yapıyoruz. Daha fazla bu tarz içerikler için kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. İ butondan EA FC 24'te kariyer modu yapıyoruz. Onu da izleyebilirsiniz. İ butonuna koyacağım. Şimdi konseptimiz zaten belli. Premier Lig'deki her takımdan bir tane oyuncu alıp o takımı Premier Lig'e koyacağım. Ondan sonra da o takım Premier Lig'de kaçıncı olacak, Şampiyonlar Ligi'nde kaçıncı olacak ve FA Cup, Carabao Cup'ta neler yapacak bunları göreceğiz. İlk başta Bournemouth'la başlıyoruz. Şimdi Bournemouth takımına girdiğimiz zaman defansı aslında yedek defans olabilir ya da Solanke'yi alabiliriz yedek santrafor ya da Billing. Evet, ben Billing'i alayım. Şöyle Billing, Boer, Nemot. Tamam. Evet, Billing'i buradan aldık. Şimdi Arsenal'a geldik. Arsenal'dan önemli bir isim almamız gerekiyor. Çünkü Arsenal çok güçlü bir takım. Buradan Martin Ödegaard'ı alabiliriz. Evet, Martin Ödegaard. Evet, Arsenal'den Martin Ödegaard'ı almış bulunuyoruz. Sıra Aston Villa'ya geldi. Zaten en yüksek overall burada Diaby ama kalemize Emiliano Martinez'i de alabiliriz. Aston Villa'dan Emi Martinez. Evet, kalemize Emiliano Martinez aldık Aston Villa'dan. Şimdi sıra geldi Brentford'a. Brentford'da bakalım. Şöyle bir girelim Brentford'un kadrosuna. Buradan bir yedek. O bu sol kanatmış. Embo Embo var. Flekken var kalede. Buradan bir yedek sol kanat ya da sağ kanat alabiliriz. Embo Embo'yu alacağım. Tamam. Embo Embo'yu aldım yedek sağ kanat olarak. Şu an yedeklerden iyi gittik. Şimdi sıra Brighton'da. Brighton'da da sol bekte Estupiñán var. Aynen, Estupiñán'ı buradan aldık. Şimdi sıra Burnley'de. Burnley'e bir girelim. Burnley çok iyi bir takım değil. Ama burada bildiğim kadarıyla şey burada değil mi? Neydi o adamın ismi? Yok, değilmiş. Tamam, buraya da yedek stoper Beyer'i alalım. Stoper almış mıydık yedek? Bir link orta saha, hayır almamıştık. Tamam, buraya da stoper yedeği Beyer'i alalım. Şimdi sıra Chelsea'de. Chelsea'de güzel oyuncular var. Yani genç isimler var.
Chelsea'de şimdi Ödegaard ofansif orta saha. Burada Sterling aslında alınabilir. Thiago Silva alınmaz. Thiago Silva çok yaşlı. Bence buraya bir Raheem Sterling'i yazabiliriz. Enzo Fernandez de var ama orta sahaya Kevin De Bruyne falan geleceği için belki yedeğine daha iyi bir isim alabiliriz. Şimdi Crystal Palace'tayız. Crystal Palace'tan da Andersen'i mi alsak? Şöyle Crystal Palace'a bakalım. Andersen kaç yaşında? 27 yaşında. Rob Holding de burada. Yani ben burada Guehi'yi alayım. Tamam, aynen Guehi'yi aldım. Çünkü daha genç. Daha iyi bir isim. Şimdi sıra Everton'da. Everton'da Beto dikkatimi çekti. Evet, Everton'dan Beto'yu alıyorum. Forvet'te. Şimdi Fulham'a geldik. Fulham'da Castagne'yi alabiliriz. Çünkü bu takımları biraz hızlı geçiyorum. Aa bak, Fulham'da bir hata yaptık. Hemen o hatamızdan bir dönelim. Burada ben Palhinha'yı görmedim. Orta sahaya bir Palhinha'yı alabiliriz. Evet, Palhinha'yı alalım. Çünkü 83 güzel bir oyuncu. Sağ beki başka takımlardan da alırız. Şimdi sıra Liverpool'a geldi. Kalecimiz var. Orta sahamıza bakalım. Orta saha lazım değil. Buradan da Muhammed Salah alalım. Aslında Van Dijk de alınabilir ama şu an çok arada kaldım ya. Muhammed Salah alırsak çok güzel gol asist katkısı verir. Ama bu sefer stoperimiz çok zayıf olacak. Biz buradan Van Dijk alalım arkadaşlar. Daha forvet Beto var bir tek forvette. Onun dışında bir oyuncu almadık. Şimdi Luton Town'a geldik. Luton Town'dan şöyle kimi alalım? Luton Town'dan Kabore'yi alalım. Kabore sağ bek 7 olur. Evet, şimdi sıra Manchester City'ye geldi. Manchester City'de çok önemli isimler var. Haaland var. 91 overall. Yani Haaland gibi bir oyuncu var. Onun dışında bir de kim vardı? De Bruyne var arkadaşlar. Orta sahamızda bir Ödegaard var. Bir de Palhinha var. Bir de bir tane 78'lik oyuncu var. Ama forvetimiz çok zayıf kalacağı için bence Erling Braut Haaland'ı alalım. Çünkü 91 overall buradan kaçırmamamız gerekiyor.
Evet, sıra Manchester United'da. Buradan Casemiro'yu alabiliriz. Evet. Yani orada çok mantıklı bir seçim yaptık aslında Haaland'ı alarak. Şuradan bence bir Casemiro alınabilir. 88 overall. Şuradan United yazalım. Casemiro yazdım. Bournemouth'tan başladık. Şu an United'dayız. Newcastle United'a geldik. Sandro Tonali var mesela bak burada. Ha, Trippier. Tamam. Tamam. Tamam, buradan da hemen bir Trippier'i aldık. Bu tarz takımlardan bu tarz büyük oyuncular almak çok çok önemli. Ondan dolayı çok iyi oldu. Nottingham Forest'a geldik. Şöyle Forest yazalım. Nottingham Forest'tan da Gibbs White var. Awoniyi var. Şöyle Montiel'i mi alsak? Şöyle bakalım. Evet, Gibbs White'ı alalım. Gibbs White'ı yazdık. Ödegaard'ın 7 olur. Sheffield United'a geldik. Sheffield United'da bakalım buradan sonra Tottenham var. Tamam. Sheffield United'da da Bogley alalım. Yedek olur. Evet, onu da yedeğe aldık. Tottenham'da şimdi. Tottenham'dan önemli bir isim almamız gerekiyor. Bu saç rengi ne lan? Evet, biz Raheem Sterling'i alarak aslında birazcık hata yaptık. Çünkü sol kanatta Heung-min Son var. Ama bu takımdan da gidip başka oyuncuyu ben açıkça söyleyeyim alamam. O yüzden şuraya bir Son yazalım. Evet, Heung-min Son'u aldık. Her yerde oynar. Sıra West Ham'da. West Ham United'dan bakalım kimleri alacağız. Kimi alacağız daha doğrusu. Şöyle James Ward-Prowse var. Alvarez var. Bence Alvarez'i alabiliriz. Zaten iki tane defans orta sahamız olduğu için onlara da bir yedek olur. Alvarez. Evet, Wolverhampton'dan sonra bitiyor zaten. Şöyle bir Wolves'a da girelim. Wolves'dan da bakalım kimi alalım.
Wolves'dan da şuradan bir Silva'yı alalım. Tamam, Silva'yı buradan aldık. Takımımızı Bournemouth'un üstüne kurarız büyük bir ihtimal. Aynen, takımı Bournemouth'un üstüne kurup ben videoyu tekrardan açarım. Ve arkadaşlar kadromuz bu şekilde oldu. Hemen şöyle bir kadromuzu girip göstereyim. Forvet'te Haaland, Son, Sterling, Ödegaard, Alvarez, Casemiro, Estupiñán, Van Dijk, Palhinha'yı stoper oynatacağım çünkü diğer stoperimiz çok iyi değil. Kevin Trippier var, Martinez var. Yedeklerimiz çok güzel oldu. Beto, Embo, Embo, Gibbs White, Billing, Beyer, Guehi ve Kabore. Kadro dışı da bu şekilde iki tane oyuncumuz var. Palhinha'yı hemen stoper çalıştıracağım. Raheem Sterling'i de sağ kanada devşireceğim ki orada bir sıkıntı çıkmasın. Şöyle hemen sizlerle beraber onu da yapalım. Şimdi Casemiro değil, Palhinha. Tamam. Şöyle position diyoruz. Hemen CB yapacağız ki stoperde gelişsin. Hemen döndürelim onu. Şöyle de Raheem Sterling'i gördüğünüz gibi hemen ters kanat yapacağız. Sağ kanat olarak da Raheem Sterling oynayacak. Gayet güzel bir kadromuz oldu. Bu arada kendimizi de Şampiyonlar Ligi'nde Manchester United'ın yerine koymuş olduk. Yani koyduk direkt. Şöyle de grubumuzu göstereyim. Bayern Münih, Kopenhag ve Galatasaraylı olan gruba girdik. Konuşamadım. Hemen ofis diyelim. Oradan bir şöyle simüle edelim. Evet, gördüğünüz gibi hemen Palhinha'yı çevirdik ve 83'ten 85 overall'a yükseldi. Gayet güzel bir şekilde Palhinha da artık bir stoper oldu. Şöyle Raheem Sterling'i de bir sağ kanat yaptık mı tamamdır. Artık kadromuz tam şekilde güzel bir şekilde oturdu. Şimdi yarı sezona beraber gidelim. Şöyle ayın birine beraber gidelim. Hazırlık turnuvası var. Orada Napoli'ye kaybettik 3-1. Burada berabere kaldık. Burada da 3-1 kaybettik. Hazırlık turnuvası çok önemli değil. Açıkça söyleyeyim. Evet, önemli olan yer burası. Premier Lig. West Ham United'e karşı maçımız. West Ham United'ı 1-1 berabere kaldık West Ham United'la. Liverpool maçı geliyor. Liverpool'u yenmek gerekir. Onunla da 1-1 berabere kaldık. Şimdi Exeter City ile bir kupa maçımız var. Onları 3-2 zar zor yendik. Şimdi Tottenham'la maçımız var. Onları da berabere kaldık. 3 maçta 3 puan almayı başardık ama hiç iyi değil. Şimdi Brentford, onlarla da berabere kaldık. Niye böyle oldu hiç anlamadım. İlk 4 hafta 4'ünde de beraberlik almış bulunduk.
Şimdi Chelsea, ardından Bayern Münih. Chelsea 3-1 yenmeyi başardık sonunda. Şimdi Bayern Münih. Onunla da 3-3 berabere kaldık. Güzel. Şampiyonlar Ligi'nde bir puanla başlamak çok iyi oldu. Çünkü zorlu bir rakip. Şimdi Brighton'a karşıyız. Onunla da 1-1 kaldık. Kupada 2-0 yendik. Arsenal maçı hep arka arkaya böyle büyük maçlar geliyor. Onu da 3-1 yendik. Evet. Galatasaray'a karşı maçımız. Galatasaray'ı 2-1 yenmeye başardık. Yani Everton'ı yenersek güzel bir yükselişle başlamış oluruz. Artık yani beraberlik istemiyorum. Takım çok berabere kaldı. Şimdi Wolves'a karşı bir maçımız var. Wolverhampton'da yendiğimiz an çok iyi olur. Ve onlarla da berabere kaldık. Şimdi Kopenhag maçı Şampiyonlar Ligi'nde ilk mağlubiyetimizi aldık. Bayern Münih'le berabere kaldık. Galatasaray'ı yendik. Kopenhag'ı 1-0 kaybettik. Burada Burnley'i 3-1 yendik. 3-0 yendik. Şu an kupa maçı 2-1 onda yendik Tottenham'ı. Şimdi Manchester'da yenelim. Haydi City'yi de 2-1 kaybettik City. Evet, ilk maçta kaybettiğimiz Kopenhag, ikinci maçta da biz 1-0 yeniyoruz. Gayet güzel. Şimdi Newcastle United. Newcastle United maçı 3-2 yenmeye başardık. Yani orta gidiyoruz. Çok iyi gitmiyoruz. Çok beraberlik aldık. Fazla beraberlik aldık. Sheffield United'a karşı bakalım 5-0 rahat bir galibiyet. Galatasaray'ı da yenersek Şampiyonlar Ligi grubundan çıkmış oluruz. Evet, Galatasaray'ı yendik. Son maç Bayern Münih'e kaldı. Şimdi Aston Villa ile bu arada maçımız. Aston Villa'yı da 3-2 yenmeyi başaramadık. Onlar bizi 3-2 yenmeyi başardı. Crystal Palace maçı, Crystal Palace'ı 2-1 yenmeyi başardık. Manchester United'a böyle bir beraberlik yeter ama deplasmanda olduğumuz için o da yenersek de çok çok iyi olur. 3-2 kaybettik. Şimdi Bayern Münih maçı. Şampiyonlar Ligi'nde bakalım lider çıkabileceğiz mi? Hayır. 2-0 bizi yendiler. Ya belki de çıkmışızdır, onu bilemem. Ama 2-0 yenmeyi başardılar. Şimdi belki de en kolay rakip Luton Town. 3-1 yenmeyi başardık. Evet, yarı dönem az kaldı. Şimdi Aston Villa maçına doğru gidiyoruz. Kupa maçı. Kupada elenmemek lazım. 4-3 penaltılarla geçtik. Yani ilk yarı 1-1 bitmiş ilk şey. Nottingham Forest'la berabere kaldık. Çok fazla beraberliğimiz var. Bu ligde iyi yansımaz. Fulham'a kaybettik. Evet. Ligde kötüyüz. Bayağı kötüyüz hem de. Tottenham Hotspur'a karşı baktık. Evet, onları da 2-1 kaybettik.
Ve yarı sezona geldik. Bir bakalım takımda ne var, ne eksik. Evet, takımda aslında bir şey eksik değil. Takımda tek yaptığımız hata, takım az kişi olduğu için çok yoruluyorlar. Onu yapmayı unuttuk. Evet. Şimdi Premier Lig'e girdik. 5. sıradayız. 31 puanımız var. Manchester United, Manchester City 46 puanla lider. 8 galibiyet, 7 beraberlik, 5 mağlubiyet almışız. Çok kötüyüz. Şimdi FA Cup'ta Brighton'la eşleşmişiz. Carabao Cup'ta yarı finaldeyiz. Leicester City ile eşleşmişiz. Gayet iyi. Şöyle Şampiyonlar Ligi'nde birinci mi çıktık? İkinci çıkmışız. Evet, bir puanla ikinci çıkmışız. Galatasaray Avrupa Ligi'ne gitmiş. Biz de Barça ile eşleşmişiz. Bayern Münih Porto ile eşleşmiş. Şöyle bir sezon sonuna doğru simüle edelim. Kupada Leicester City maçımız önemli. Şimdi Bournemouth'a karşı, pardon yorgunduk ama baya. Şimdi Leicester City 5 attık. Çok güzel. Liverpool'u da yenelim. 2-2. Çok beraberlik ya. Çok fazla beraberlik alıyoruz. Tamam, Leicester City maçında rahatız. Leicester City'ye karşı ikinci maçta da 9-2 yendik bu arada Leicester City'yi. Toplam skor. West Ham United 2-1. Güzel, yenmeyi başardık. Evet, transfer dönemi bitti. Şimdi Nottingham Forest'e karşı maçımız var. Beraberlik ne ya? Çok fazla berabere kalıyoruz. Evet, Fulham'ı 2-1 yenmeyi başardık. Şimdi Barcelona maçı 2-1 yendiler. İkinci maçta simüle edeceğiz. Bu arada kupa finalinde Cardiff City gelmiş. Erol Bulutlu Cardiff City. 3-2 yendik ve kupayı almayı başardık. Şimdi Burnley'e karşı maçımız var. Burnley'i de 4-0 yenmeyi başardık. İlk maç 2-1 kaybetmiştik. İkinci maç 4-3. Kötü oldu. Evet, Şampiyonlar Ligi'nden elendik. Şampiyonlar Ligi'nde son 16'da elendik. Kötü oldu. Şimdi Wolves. Ne geldi? Bu ne? Evet, kontrat sözleşmeyi feshettiler.
Luton Town'dan devam edeceğiz. EA FC 24'te ilk kez başıma geldi bu arada böyle bir şey. Sözleşme feshi yaptılar. Kötü gitmiyorduk aslında. Allah Allah. Bournemouth hayatında Şampiyonlar Ligi'ne mi gitmiş ya?
A warm welcome to you all.
Do it later diyelim. Şöyle buradan sezon sonuna gidelim. Burayı göstermeye gerek yok. Sezon sonuna gidelim, orada görüşürüz. Luton Town'dan da kovulduktan sonra Sheffield United'da sezonun sonuna gelmeyi başardık. Şöyle bir girelim. Dur şöyle alttan üste doğru çıkacağız. 13'te yokuz, 12'de yokuz, 11'de yokuz. Çıkalım. Evet, 6. sırada bitirmişiz. 18 galibiyet, 12 beraberlik, 8 mağlubiyette 66 puanla bitirmişiz. 79 tane gol atıp 46 tane de gol yemişiz. Liverpool lider bitirmiş. Şöyle FA Cup'a baktığımız zaman FA Cup şampiyonu Liverpool olmuş. Biz zaten Brighton elemişti. Carabao Cup'ı biz aldık. 3-2 Cardiff City'yi mağlup ederek Carabao Cup'ta şampiyon olduk. Bir kupamız var burada. Bizi eleyen Barcelona finale gitmiş. Finalde de Barça Bayern Münih, grubumuzdaki Bayern Münih ile eşleşmiş. Şöyle istatistiklere bakalım. Almadığımız Haaland, pardon almadığımız Salah gol kralı olmuş. Hemen ardından da Haaland var. 28 tane gol atmış. Asist kralı Odegaard'la Salah. İkisi eşitler. Gol yemeyen maçta da Martinez 9 tane gol yemeyen maç çıkartmış. Şöyle bir Şampiyonlar Ligi'ne de bakalım. Burada zaten Bayern Münih var. Burada bizden kim var? Casemiro asist kralı bizden. Onun dışında burada da kimse yok. Bu video bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Daha çok bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız dediğim gibi abone olursanız çok ama çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.